Küçük bir kız çocuğunun bakışları arasında beliriyor gökyüzü. Korunmasız ve isyan dolu. İçinde fırtınalar kopan ezilmiş, yaşam denen belirsizliğe baş kaldırıyor ağlamaklı gözleriyle. Çağırıyor gece vakti kısık bir çığlıkla. Duyulmasın diye kapatılan dudakların etrafından süzülen iki damla gözyaşıyla. Küçük bir kız çocuğunun bakışları arasında beliriyor gökyüzü. Titreyen bedeni bağırıyor yağmur altında. Küçülmüş, çaresizce ve umuda sarılmış haykırırcasına. Sesinde kalan son damla karışıyor nefesine. Islıkla söylenen şarkılarda arıyor doğacak sabahı. Kırık bir aynada belirmiş parçalanmışlığa yalnızlık ekleniyor tek başınalığında. Ağzında binlerce kez söylenmişlerle boynu eğiliyor toprağa. Küçük bir kız çocuğunun bakışları arasında beliriyor gökyüzü. Her uzaklara göç ettiğinde özlemle beklenenler, ufukta yolunu kaybetmiş kayık misali alabora karmaşıklığında belirirler. Ağlama küçük kız, ağlama ki yeşersin toprak, filizlensin dünya, yeniden güneşler açsın gül yüzüne, türküler söylensin saçlarının her bir teline. Ağlama küçüğüm, altın olsun her adımın, sırdaşlığın kalbe cennet yağdırsın, aksın içindeki depremler dağlarına. Yıldızların vurduğu bakışlarında yaşanacak her ana merhaba diyebilmektir her gün. Ve her gün yeniden sevebilmektir yakamozun deniz aşkıyla ve aşk ile uyanabilmektir yanı başında.